Selamlar YouTube. En son Hornet'i yenmiştik. Biraz bizi delirtmiş olsa da. Videoda göstermemişim ancak ben şunu aldım. Bir de bunu aldım. Bu videonun başına koymuşumdur. Öyle. Bir de bugün hikayeye devam edeceğiz. O zaman başlayalım. Burada Sly var. Bu arkadaştan bir şeyler alacağız. Bugün size nasıl hızlı Geo kasılır onu göstereceğim. Hatırlarsınız ki False Knight'ı kesmeden önce bir tane adam vardı. Adı Husk Guard. Bu Husk Guard'ı her öldürdüğünüzde 45 Geo düşürüyor arkadaşlar. Bu 45 Geo mesela 50 kere öldürürseniz kaç Geo yapar? 2250 Geo yapar. En hızlı bir şekilde Geo kasmanın yolu da bu Husk Guard sayesinde oluyor. Şimdi Husk Guard'ı farmlamaya gidiyoruz. Şimdi bu 45 Geo'yu kasacağımız adam bu. Buna geliyorsunuz. Önce bu tarafa bir çekiyorsunuz. Sonra buraya girdiğinizde bu arkadaş artık size vuramıyor. Bu şekilde vurkaç yaparsanız, pardon, yanlış tuşa bastım. Bu şekilde vurkaçlar yaparsanız bu adamı farmlayabilirsiniz. Bu da bir çözüm yani. Ve böylece bayağı da bir Geo kasmış olduk. Ben bir saatimi falan ayırıp bunu 100 kere kesmeyi düşünüyorum şu an.
One eternity later.
Şimdi buraya gelmemizin sebebi bu Sly'den malzeme alacak olmamız. Bunu alacağız. Bazı odalara girebilmek için. Bundan alacağız.
Hadi bunu alalım. Bol keseden bulduk, harcıyoruz. Hadi bunu da aldım. Tamam, bu kadar kazandırdığımız yeter. Buradan ben bunu alacağım. Ben bunlarla uğraşmadan gidemiyordum değil mi buradan? Abi bu kadar gelmeyin. Oha. Ama ben şimdilik bunu çıkartıp yerine en iyi charm'ı takmak istiyorum. Böylece haritada kendimizi görebiliriz. Tamam, şimdi yeni bölgemiz burası. Hepiniz hoş geldiniz yeni bölgeye. Fog Canyon'a hepiniz hoş geldiniz. Biraz canım az olabilir ama Allah'ın izniyle burayı da geçeceğiz, atlatacağız. Ben bunu öldürmek istemiyorum. Bu çok büyük. Evet, öldürmeden geçebiliyormuşuz. Güzel. Oo, Stagway. Bu Stagway'e gitmek benim için bir nimet olacak.
Kraliçenin istasyonu. İkimizin de bu kadar büyük bir Stark istasyonunu keşfedeceğimizi bilmiyordum diyor. Hollow Knight'ın, pardon, Hollow Nest'in böcekleri çok iş yapıyor olmalı diyor. Evet, buraya da Fast Travel'ı açmış bulunduk. Ama haritamız yok sanırsam. Evet. Oraya gidemiyormuşum. Demir gıcırtısı sesleri geliyor. Bakalım burada ne varmış. Bakın şurada yeni bir şey var. Mantar atıkları diye bir bölgeye geldik. Balon gibi söndü. Aa, haritacı. Aa evet. Silksong'da benim bir türlü geçemediğim şeyler. Tabi siz o videoyu daha görmediniz. Silksong'da altıma vuramadığım için şunlardan nefret etmiştim. Ama bu oyunda biraz daha kolay sanki. Evet, bu oyunda biraz daha kolay. Oh be. Bu yeni yeri çizmeyi daha yeni bitirdim. İyi ki geldin diyor. Aşağıda çok garip canlılar var diyor. Ve zekilermiş. Eğer genç olsaymış oraya gitmeyi çok istermiş. Biz de haritasını aldık.
Choco Quebec.
Güdümlü füze atıyor. Az önce birbirlerini öldürdüler. Adam güdümlü füze atıyor abi. İlmeği alayım. Ne? Evet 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 evet. <laughs> Tipe bak. Ben bunun tipe bakmaktan oynayamıyorum ki. Hmm. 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 Evet, böyle bir yere geldik. Bu neden mini boss gibi duruyor? Balgam atıyor. Balgam atıyor. O düşürdükleri şeyi alacağım, merak etmeyin. Oo, Charm Notch en sevdiğim. Kolaydı çerez. Şu yukarıya çıkan platformları merak ettim. Nereye çıkıyor acaba? Gitmemem gereken bir yere gidiyormuş gibi hissediyorum şu an. Merhaba.
Bakalım neymiş bunun sattığı şeyler. Sattığı şeyi görmek için Geo ödüyoruz bu arada. Oo, al. Bu ikisine gerek yok. Şimdi biz buradayız. Aşağıya gideceğiz. Ne güzel. Tam hayal ettiğim şey. Ne oluyor? Ha, arkadaşmış. Aşağıda sadece gücü önemseyen bir kabile yaşıyor dedi. Özetlemek gerekirse. Hornet. Uzun bir zaman karşılaşmayız diye düşünüyordum. Hikayeyle alakalı bir şeyler. Güzel haber vereyim sizin için. Oyun bittiğinde hikaye videosu gelecek. Boşu boşuna can kaybediyorum var ya. Başka bir olayı yok. Balta vurmalık yer. Oo! Dostum sakin. Canım az. O bank. Acilinden bank lazım. Buralarda bir yerde bank olduğunu söyleyin lütfen. Haritada yok, çok güzel.
Ben bunu 1v1'de alabileceğimi düşünüyorum. Düşünmeye devam edeyim ben. Güzel. Hayır. Boşa gitti. Sen boşa gitmeyeceksin ama. Oh. Charm açtık. Diyordu. Aynen öyle. Hayır. Mantis köyü. Bunlardan mantis oluyor o zaman ama daha önce uçan mantis görmemiştim ben hayatım boyunca. Skill issue. Aldık bakalım bir şeyi. Çok iyi. İşte bu yetenek en sevdiğim yeteneklerden biri.
Sonunda. Oh be. Sen var ya. Saygı diye bir başarım kazandık. Lütfen buralarda bir yerde bank olsun. Deep Nest mi? Şimdi aa bak, saygıda duruyor. Mantis Lordlarının saygısını kazanmıştık ya. Aa, yanlışlıkla çıktım.
Hollowness Seal. Bu ne? Bilmiyorum. Orada bir şey var. Mask of Pride diye bir şey aldık. Burada ne varmış? Bu bank. Kraliçenin istasyonuna geldik. Bakayım. Dostmuş. Evet. Bu bölümlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.